Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Her fırsatta bizim yolumuz Kur'an'ın yolu. O yüzden fani şeylerden uzakta dururuz. Siyaset, politika bizim işimiz değil diyen Süleymancılar sürekli siyasetin içinde oldular. Farklı partilerden milletvekilleri çıkardılar. Ahmet Arif Denizolgun Ulaştırma Bakanı olduğu dönemde nakliye sektörüne girdiler. Her milletvekili farklı devlet dairelerine yerleştiler. Birçok bakanlıkta yönetici ve personel olarak çalışıyorlar. Ordu içerisinde özellikle astsubay olarak varlar. Çoğunluğu Avrupa'da olan farklı sektörlerde ticari faaliyetleri var. Cemaat sürekli olarak mensuplarından para topluyor. Bunun yanında mensuplarını kendi verdiklerinin dışında çevrelerinden Kur'an hizmeti yapıyoruz diye para toplamaya teşvik ediyor demeyelim de mecbur ediyorlar. Tüccarlardan malzemeler isteyerek kermesler düzenliyorlar. Kurban bağışı topluyorlar ve çoğu kurbanı kesmeden parasını alıyorlar. Cemaatin kasasına sürekli olarak para akışı var. Cemaat mensubu olan iş adamları sürekli yardım yapmaya zorlanıyor. Miktarı bilinmeyen büyük bir servet sürekli olarak birikiyor. Ne için biriktiriyor? Nerede kullanacak? Orası meçhul. Velhamdülillah.